O internet kötü olabilir ama.
İnternet kötü, internetim kötü değil galiba ya. Donmuyor.
Donmuyor dedin, şu an dondu. Biraz dikey hale getir telefonu.
Ne konumuna getireyim?
Hani böyle eğiyorsun ya.
Kızım ama sabit bu koyduğum yer. Tamam ama sabit koyduğum yer.
Ha tamam.
O yüzden.
Tamam tamam boş ver.
Biliyorum sen böyle istiyorsun da sabit yani.
Ha.
Bir dakika, sabit değilmiş galiba.
Gökcan, biraz kendinden bahseder misin? Okuduğun okulu, bölümü, kaçıncı sınıfsın?
Denizli'de okuyorum. Tıp fakültesinde okuyorum Pamukkale Üniversitesi'nde. Aslında beşe geçmem lazımdı.
Hı hı.
Ama bu koronadan dolayı sınavlarım daha olmadı. İki hafta var.
Peki sizde hangi sistem mevcut eğitim sistemi olarak?
Aslında bizim okulun diğer fakültelerden ayrılan özelliği bu. Probleme dayalı öğretim sistemi olarak geçiyor. Hani P D Ö olarak kısaltılıyor.
Hı hı.
Bu da ne demek? İlk üç sınıfta, yani temel bilimlerde iki haftada bir, üç oturum halinde bizi onar kişilik gruplara ayırıyorlar. Başımıza bir tane öğretmen veriyorlar. Ve bizim bir senaryomuz oluyor dönem birden itibaren üç sene boyunca. O senaryoda da sayfa sayfa anamnez ilerliyor. İlk önce hastanın yaşı, cinsiyeti, acile gelme durumu. Sonraki sayfalarda biz tartıştıkça böyle kliniğini veriyor, labını veriyor. En son böyle üçüncü oturumda, yani iki haftada üç oturum oluyor dedim ya. Üçüncü oturumda da artık hastanın neyi olduğunu öğreniyoruz.
Hı hı.
Ama biz böyle tahmin ede ede, yorumlayarak gidiyoruz başımızda bir öğretmenle beraber. Bizim eğitim sistemimiz bu. İki haftada bir de cuma günleri sınavımız oluyor. Yani bu probleme dayalı öğretim sistemi tam olarak bu oluyor.
Senin bu dediğin P D Ö sistemi bizde mevcut aslında ama mesela biz dört beşte klinik olarak e, ders olarak işliyoruz P D Ö.
Hı hı. Daha azdır.
Ben sevmiyorum o sistemi <laughs> gerçekten.
Aynen.
Aslında çok yararlı.
Heyecanlanır mısın?
Gerçekten çok yararlı çünkü hasta geldiğinde sen ona göre zaten tanı koyacaksın.
Evet, bence de öyle. Hı hı. Dördüncü sınıfta stajdayken hani hoca direkt anamnez al diyor. Hani biz hazır olmuş oluyoruz ona. Yani üç sene boyunca aynı şeyleri tekrar ettik aslında, aynı soruları. O yüzden yararını görüyoruz yani.
Böyle öğrenim görünce hani anatomiyi nasıl işliyorsunuz? Normal ders olarak mı işliyorsunuz? Hani pratik dersleriniz nasıl oluyor?
Hı hı. Şöyle, anatominin ilk önce, anatomi aslında bizim okulun en çok önem verdiği ders, şöyle, şöyle söyleyeyim. İlk üç sene bütün konuları ikişer defa görmüşüzdür. İlk önce iki haftada bir modül sistemi var. Modülü başlatan ders anatomi dersi oluyor. P D Ö oturumundan sonra.
Hı hı.
Anatomi dersini teorik olarak gösteriyorlar. Bir gün sonra da genelde bir gün sonra uygulaması oluyor. Yine gruplar halinde. Bir masa etrafında başımızda asistan veya hoca oluyor. Maketlerle, kadavrayla, e, soru sorma üzerine dayalı. Ve şöyle anatomi uygulamasından önce bize videoya gönderiyorlar. Hoc- hocaların o dersi anlattığı.
Ya uygulaması dediğim maketin üstünde buluyorsun, söylüyorsun yerini falan değil mi?
Biz onu izleyip gidiyoruz. Aynen.
O. dört beşte nasıl bir sistem var?
Dörtte, yani bütün okullarda ortak olan hani dört büyük staj var.
Hı hı.
Dahiliye, pediatri, kadın doğum, genel cerrahi. Beşte de böyle küçük stajlar halinde gidiyor.
Bizde mesela o büyük stajların yanında küçük stajları da seçmeli olarak görmek zorundayız aslında.
Öyle. Yani staj. Hmm.
Mesela aile hekimliği, radyoloji, F T R şimdi görüyoruz, çocuk cerrahi, bu dördünü görüyoruz biz büyüklerin yanında.
Mesela hangisi? Hmm. Hmm.
Hani beşteki yükü daha azaltmışlar gibi.
Bizde bu yok. Yani bizim en rahat senemiz dört. Gerçekten en rahat.
Bizim en zor senemiz dört.
Neyse geçtin artık.
Aynen, çok şükür geçtim. Darısı senin de başına.
Darısı benim başıma aynen. Aynen öyle.
Kadavra çok gördünüz mü?
Kadavra, maket.
Biz kadavrayı mesela bir kere falan gördük.
Evet, çok fazla gördük. Mesela her hafta bir kere.
Kadavrayı çıkardılar, o kadar eskiydi ki.
Bizimkiler de eskiydi ama her bir kadavra böyle sağlam olan yerlerine göre görevlendirilmişler. Ona göre diğer yerleri kapalı oluyor. Sadece orası açılıyor. Hani.
Peki Gökcan, hocalarınız nasıl? Yani hocaların öğrencilere karşı yaklaşımı nasıl?
Bence hocalarla öğrenciler, bazı hocalarla arkadaşlıklar da kurabiliyorsun. Bunun sebebi de şey, bu P D oturumları çok sık olduğu için bütün hocaları üç sene boyunca görüyorsun.
Hı hı. Çok iyi tanıyorsun.
Yani hocalar seni tanıyabilir, sen hocayı tanıyabilirsin. Ya illa ki konuşmuşluğun oluyor, tanışmışlığın oluyor. Zaten hocalar sürekli yanımıza gelin, bizle konuşun, her şeyi sorabilirsiniz, odama her zaman gelebilirsiniz falan dediği için çok sıcak bir ortam var bence. Tabii ki illa ki soğuk hocalar da oluyor böyle, yani sevilmeyen mi diyeyim artık. Ama genel olarak sıcak bir ortam var.
Hı.
Öğrenci dostu bir ortam.
Geçme durumu nasıl peki?
İki yıl önce geçme notu yetmişti. Sonradan toplantılar oldu, hani tartışmalar oldu. Bunu altmış beşe çektiler. Ama uygulamaların oranını düşürdüler. Teorikleri yükselttiler. Mesela şöyle örnek vereyim. İki haftada bir sınav oluyoruz dedim ya sana, modül sınavı. Onun e, oranı yüzde dört buçuk, yüzde üç buçuk falandı. Bazı öğrenciler bunu hiç çalışmadan, hiç hatta girmeden sınıfı geçebilirdi. Ama şu anda yüzde ona çektiler bunu. Yani iki haftada bir olan sınavları artık kasmak zorundasın. Ama geçme notu altmış beşe düştü. İyi midir, kötü müdür bilmiyorum. Yani kişiden kişiye değişir bence. Yani bazısı uygulamayı çok iyi yapıyor. Bazısı teorikte çok iyi. Kişiden kişiye değişir bence.
Hocaların kendisi zorluyor mu peki?
Yani Gizem şöyle bence iki haftada bir olan sınavda eğer hoca zor sorduysa blok sınavında yani vizede kolay soruyor.
De mesela
Sürekli arkadaki şu kitapları kesiyorum. Evet.
çalışkan durmak için kitaplığın önüne çektim.
Bayağı tembelim şu an ya. Utandım şu an. Keşke Guyton'la falan gelseydim. Arkama alsaydım.
Gözlük de takacaktım.
Hı.
Daha inek gözükmek için, ben vermek için.
Bir şey diyeceğim. Ben direkt, ben direkt yayından çıkardım ki. Ben böyle gelmişim sünepe gibi.
Arkadaki dağınıklığı nasıl gizliyorum ama.
Hı. Evet. Vallahi böyle bir stratejik ayarlama yok. YouTuber'lık ya.
Bizde mesela dahiliyedeki hocalar aşırı zorluyor. Hani birkaç tane böyle geçiren hoca vardır.
Hı.
Pediatride de aynı şekilde hani hocalar iyi yaklaşıyor ama bilmeyeni bırakıyorlar direkt küçük bir şey bile.
Hı hı. Evet. Ya ben bu konuya şöyle cevap verebilirim. Ee, sözlüğe gireceğiz. Üç tane hoca oluyor diyelim. Kuraya göre giriyorsun.
Hı hı.
Yani şansına göre. Bazı hoca her şeyi bilsem bile geçer not veriyor. Mesela yetmiş veriyor, altmış beş veriyor. Her şeyi bilsem bile. Bazısı hiçbir şey bilmesen bile geçer not veriyor.
Hı hı.
Bazısından bir soru bilip yüz alıyorsun. Bazısı bir soru soruyor, bilemiyorsun, çık dışarı diyor mesela. Okul hakkında en büyük şikayet edeceğim konu bu olur aslında. Yani bir adaletsizlik var. Arkadaşın senin kadar sorabilmiş oluyor ama yüz almış.
Evet.
Sen mesela yetmiş almışsın. Veya sen hiç bilemeyip hoca seni sevmiştir, doksan verdim demiştir. Yani ona göre önemli değildir. Hocalar arasında böyle bir konuşma yok. Böyle bir skalası yok. Ama bir sürü sınav olduğumuz için yani bu sözlü notu bizim okulda not yükseltme şeyidir aslında. Bu koronadan dolayı sözlüler iptal oldu ya.
Aslında biz buna biraz üzüldük. Yani sözlü not yükseltmemiz için gerekliydi teoriye göre. Öyle diyeyim sana.
Anladım.
Sizinki kadar zor değil galiba bizim sözlüler. Ya mene- menajerim geçti de.
İşte hocaya göre değişebilir. Peki hastanenin kapasitesi nasıl?
Hastanenin kapasitesi çok iyi. Çok, kapasitesi çok iyi. E, poliklinik bölümüne ilaveten böyle plaza binası var. Yataklı servis. E, yani bizim hastanede kapasite hiç sorun olmadı. Zaten yeni bir hastane olduğu için, yani yeni dediğim de öyle iki bin on yıllar değil de istediğimiz kadar ameliyata girebiliriz. bir iki üç iken de girdik. Aslında dediğim sisteme çıkıyor. Bu grup derslerinde, grup oturumlarında hocan cerrahsa zaten hoca kendisi söylüyor. Hani az sonra ameliyata gideceğim.
Hmm.
Gelmek isteyen var mı falan. Yani çok kolay bir şekilde gidiyorsun.
Kampüs ortamı nasıl? Etkinlikler ne kadar düzenleniyor?
Tıp fakültesinin ortamı kampüsten çok ayrı. Bizim fakülte en altta kalıyor. Diğer fakülteler yukarıda kalıyor. Bizim yemekhanemiz ayrı, böyle kantinimiz, ortamımız ayrı.
İzolesiniz değil mi? Aynen.
Ay çok izoleyiz. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim fakültenin bu EMSA olsun, Türk Miski olsun çok fazla etkinlik düzenliyorlar ve neredeyse bütün okulu bunu katılıyor.
Hı hı.
Yani diğer fakültelerle kaynaşmadan kendi içimizde böyle sosyal yardım projeleri, kongreler falan bir sürü şey çok sık oluyor bu. Her yıl bahar şenliği düzenleniyor.
Hı.
Eğlenceler, konserler, iyi gruplar da geliyor.
Ne güzel.
Tam bizim sınav dönemimize denk geliyor ama böyle molalarda falan gidip dinlemek güzel oluyor.
Öğrenci profili nasıl sence?
Gitmeden önce çok önyargılıydım. Kimse benim gibi olmayacak, sosyal olmayacak falan, herkes asosyal olacak falan diye düşünüyordum. Aslında çok hata etmişim. Çoğunluk zaten benim gibi. Herkesin ders bir de ekstra olarak bir ilgi alanı var. Spor olsun, tiyatro olsun, müzisyenlik olsun. Yani bu önyargılarım direkt kırıldı yani ilk ay içinde böyle üniversiteye başladım. O yüzden çok mutluyum. En çok bu yanını seviyorum. Çok kolay kafa dengi insanlar buldum. Hoşuma gidiyor yani. Ortama inanılmaz iyi.
Peki Denizli'de okumak nasıl bir şey?
Bu soru tartışma çıkarır. Okulda da tartışma çıkıyor bu konu hakkında. Ben Denizli fanı olduğum için çeşitli e, memleket sevdalıları yüzünden tartışmalar çıkıyor. Yani bence Denizli çok güzel. Gizem sen de gezdin, seni de gezdirdim. Mesela İzmir tutuyorsa İzmir'e git. Onda sıkıntı yok. Ama ne bileyim İzmir tutmuyorsa, Denizli'de okuyorsan hani gelip bana ya İzmir şöyle, ben Denizli'yi övdüğüm zaman ya İzmir şöyle falan deme. Zaten İzmir tutmadığı için buradasın, anladın mı? Hani ne bileyim İstanbul'la kıyaslama yani gelip bana. İstanbul tutsaydı İstanbul'da okurdun zaten. Biraz sinirlendim. Ama Denizli e, bu kampüs harici, hani kampüs kafeleri olur ya, olur ya klasik böyle okey oynanır falan.
Hı hı.
Kimse oraya gitmiyor zaten Denizli'de. Asıl böyle Çamlık Caddesi var. Güzel kafelerin olduğu, big şeflerin olduğu böyle. Oralar falan çok güzel. Yani okul falan dağın eteğinde zaten. Dağın eteğinde dedim, tepede değil de. Gayet ferah bir şehir bana göre. Bir de en, en sevdiğim yanı Antalya'ya, evet Antalya'ya yakın, İzmir'e yakın, Muğla'ya yakın.
Gerçekten bir Denizli fanısın. Hı.
Hepsi ikişer üçer saat. Yani hafta sonları aynen.
Aynen isteyen istediği zaman gider gezer yani oraları.
Hafta sonları istediğin yere git yani. Yapacak bir şey yok.
Peki eğlence hayatı nasıl?
En çok eleştirilen konu budur. Denizli güzel canlı müzik bakımından çok eksik. Gece hayatı olarak konuşursak gece hayatı için gidebileceğin sadece bir tane yer var. Orası da tercih edilmiyor. Konser bakımından sıkıntı yok.
Ama canlı müzik ve gece hayatı bakımından sıkıntılar var.
Peki üniversiten hakkında e, sevdiğin ve sevmediğin özellikleri neler?
Hı. En sevdiğim özelliği yüzme havuzunun olduğu tesis, üstünde spor salonu, tenis oynama yerleri falan çok dört dörtlük. Gerçekten dört dörtlük. Olimpik bir havuzu var. Veya yarım olimpik mi bilmiyorum. Belli saatler içerisinde girebiliyorsun. Kendi başınasın. Böyle genelde kulvarlar boş oluyor. Ben en çok kendim sporcu olduğum için en çok bu özelliğini seviyorum okulumun. En sevmediğim özelliği de var var bir şeyler söyleyeyim de ayıp olmasın.
Yok.
Üniversite içi kafeler güzel değil bence. Yani daha böyle cıvıl cıvıl olabilir, daha güzel olabilirdi. Yani üniversite içinde de takılacak yerler olsa aslında alan da var yeterince. Güzel olabilirdi ama biz ne yapıyoruz? Mesela kendi kantinimiz çok güzel, yeni yapıldı. Orada takılıyoruz mesela.
Anladım. Peki şey e, fakülte ile hastane arasındaki mesafe ne kadar?
Beş adım veya altı adım herhalde. On adım falan. Zaten yeni bir fakülte, yeni bir bina yapılıyor. Orada da eğitim başlayacakmış bu sene.
Bir sınıfta kaç kişi oluyor? Yani bir dönem kaç öğrenci alıyor Pamukkale Üniversitesi?
Bizim, bizim dönem iki yüz on kişi.
Yoklamalar ne kadar sıkıntı oluyor?
İlk üç sene için hiçbir sıkıntı yok. Bazı hocalar hariç illegal yöntemlerle. Stajda da dahiliye ve pediatride bütün derslere girmen lazım. Bütün derslerin hepsine tek tek girmen lazım. Çok katılar. Genel cerrahi ve kadın doğumda çok rahat. bir iki üçte çok rahatsın. Sadece en çok kasan bölüm anatomi. Anatomiye katılman lazım. Direkt not kırar.
Tıp yazmak isteyenlere tavsiyelerin neler?
Hmm, tıp yazmak isteyenlere, tıpı bırakan insanları düşünüyorum. Neden bıraktıklarını düşünüyorum. Kazandıktan sonra bırakan arkadaşlarım oldu. Kliniğe giriş derslerinde mesela ilk defa hastaneye giriyorsun ikinci sınıfta. Hastaneye girdikten sonra böyle nefes alamıyorum diyenler oldu. Ben çok bunalıyorum burada diyenler oldu. Ben yapamayacağım diyenler oldu. Öyle bıraktılar. Kan görünce kendini kötü hissedenler kendini daha yeni keşfetti tıp kazanınca falan. Bunları iyi düşünmek lazım. altı yıl boyunca hastanenin içindesin. Akademisyenlik yazsan bile hastanenin içindesin. Bir de gerçekten ezberlemeyi sevmen lazım. Onlarca çalışınca oluyor yani. Zaten belli bir seviyede giriyoruz. Hepimiz nereden baksan ilk on beş bindeyiz. Çalışmışız zaten. Çalışmayı bilen öğrenciler. Çalışınca oluyor.
Ama mesela sen kan görüyor falan dedin ya.
Aynen. Hı hı.
Benim bir tane arkadaşım var mesela. O kan görünce kendi kanını vesaire fenalaşan birisi.
Hı.
Ama mesela şu an gayet intern oldu.
Anladım.
Yoluna devam ediyor bir şekilde. Hani rahat da bu konuda.
Hı.
Değişebiliyor insandan insana ama o senin dediğin insanlar isteyerek mi yazdı tıpı yoksa şey mi oldu?
Ee, geneli yani Türkiye'de şöyle bir şey var. İlk on bine girdiysen ailen baskı yapıyor. Dershane hocaların baskı yapıyor. Artık en sonunda pes edip yazmış olabiliyorsun. Sana da mantıklı geliyor. Ee, bu insanlar genelde böyle yazmış. Yani mesleki garanti olarak yazmış insanlar geneli bence.
İzleyicilere ne söylemek istersin?
Ee, bizim Instagram'daki gezi sayfamıza ek olarak web sitesi açıyoruz. Yazılarımızı yazacağımız. Gezginler olarak Sertaç Eker ve Efecan Zeybek'le.
Evet.
Takip ederseniz seviniriz. Bu kadar.
Bu arada Gökcan hem Erasmus yaptı.
Hı.
Yani yurt dışında da birçok Yere gittik arkadaşlar, korkmayın yani tıp kazanınca bu gibi şeylerden mahrum kalmıyorsunuz ve hani öğrenci parasıyla falan gez.
Aynen. Aynen. Evet. K Y K'larımı biriktirerek gittim. Teşekkür ederim beni konuk olarak aldığın için.
Ben teşekkür ederim sen konuk olarak geldiğin için, teklifimi kabul ettiğin için.
Senden teklif gelince hiç düşünmedim. Direkt dedim ki kabul edin. Menajerime dedim kabul et. Direkt çıkarım, ayarla.
Hepinizi meşhur edeceğim bütün arkadaşlarıma. Soruları unuttum.
Sor. Aşk hayatını sor.
Peki.